Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir dersle tekrar birlikteyiz. Bu dersimizde İstemi' ilen nassi, metni dinle, ve kra'hu ve onu oku, sümme ektubhu fi defterike, sonra onu defterine yaz. Bakalım metnimize. Uhibbu vatani. Uhibbu seviyorum, vatani vatanımı. Yani vatanımı seviyorum. Metnin başlığı. El vatanu vatan, huve erdulleti, o bir topraktır ki vulidna fiha, onda doğduğumuz, ve naişu aleyha, üzerinde yaşadığımız, ve na'melu min ecliha, onun için çalıştığımız topraktır. Yani vatan, doğduğumuz, yaşadığımız ve ilerlemesi için, daha iyi olması için çalıştığımız topraktır. El vatanu, vatan, ni'metun kebiratun, büyük bir nimettir. Vatan büyük bir nimettir. Li'ennehu, çünkü o, yuveffiru lena, bize sağlar, el emne, güvenliği, ve selame, ve barışı, vel adede minel eşyai, nice eşyalar temin eder. Elleti nusehhilu hayatena, hayatımızı kolaylaştıran. Vatan bize güvenliği, barışı sağlar, hayatımızı kolaylaştıran nice şeyler verir, temin eder. El vatanu, vatan, leyse, değildir, mücerrede, bağsız, herhangi bir duygusal ilişkimizin olmadığı, erdin fakat, sadece toprak. Yani vatan, herhangi bir bağımızın olmadığı bir toprak parçası değildir. Bel huve, aksine o, emanetul lena, bize emanettir. Min ecdadina eydan. Min ecdadina, atalarımızdan. Eydan'ın birkaç anlam var. Cümleye de da ayrıca, Aynen anlamlarını katar. Burada da ayrıca. Ayrıca o bize atalarımızdan emanettir. Likulli şeyin semenun. Likulli tüm şeyin şeyin. Semenun bedel. Her şeyin bir bedeli vardır. Semenul vatani, vatanın bedeli, huve demu kanıdır. Şühedaina, şehitlerimizin, vatanın bedeli şehitlerimizin kanıdır. Ve hubbuhu, onu sevmek, tabiiyyun, doğaldır. Ve daruriyyun, ve zorunluluktur. Yani vatan sevgisi hem doğaldır hem zorunluluktur. Lil cemi'i, herkes için. İzen, öyleyse, o halde, bu durumda, madem öyle anlamlarına gelir. İzen, öyleyse, mâzâ yecibu, mâzâ ne demek? Soru edatı. Yecibu aleyna, bize düşen, lihubbil vatani, vatan için, vatan sevgisi için, yani vatan sevgisi için bize düşen nedir? Yapmamız gereken nedir? Evvelen, ilk önce ya da birincisi, yecibu aleyna, yapmamız gereken, en nuhafizu aleyhi, onu korumaktır. Onu korumamızdır. En nuhafizu aleyhi, onu korumamızdır. Ve nudafi'u anhu, ve onu savunmamızdır. Ve nefdiye, feda etmemizdir. Hayatena, hayatımızı ve emvalena, ve malımızı, min eclihi, onun için, yani vatan için yapmamız gereken onu korumaktır, onu savunmaktır, hayatımızı ve malımızı onun için feda etmektir. Li'ennehu, çünkü o mustakbelu ecyalina, mustakbel gelecek, ecyalina nesillerimizin, çünkü o nesillerimizin geleceğidir. Saniyen, ikincisi, Aleyna en nekumu, yapmamızdır. Bivezaifina, görevlerimizi, nehvel vatani. Nehve birine, bir şeye karşı olan durum. Vatani vatan, yani vatana karşı vazifelerimizi yapmaktır. Men hâzihil vezâifi, bu görevlerimizdendir. Vatana karşı görevlerimizden örnekler verecek. El iltizamu bil kavanini, kanunlara uymak. Ve def'ud deraibi, vergileri vermek. Vel hizmetul askeriyetu, askerlik hizmetini yapmak. Vel amelu min ecli meslahatil vatani. Vel amelu çalışmak. Min ecli için, maslahati, maslaha yarar, çıkar, menfaat anlamlarında kullanılır. El vatani vatanın, yani vatanın faydası, çıkarı, menfaati için çalışmaktır. Ve himayetul bi'eti, çevreyi korumaktır. Yani bunlar vatanımıza karşı vazifelerimizdir. Şimdi metni okuduk, sorulara geçelim. Ecib anil es'iletil atiyeti haseben nassi. Metne uygun olarak gelen sorulara cevap ver. Mâzâ yuveffiru lena vatanu? Vatan bize neler sağlar? Mâzâ'yı atıyoruz. Yuveffiru lenel vatanu el emnu ve selamu. Vatan bize güven ve barışı sağlar. Yani vatanımızda güven ve barış içinde yaşarız. Mâzâ nefdi min eclil vatani. Soru edatı ne? Nefdi min eclil vatani. Vatan için neyi feda ederiz? Neyi feda etmeliyiz? Soru edatını attık. Nefdi min eclil vatani hayatena ve emvalena diyeceğiz.
Ve emvalena. Hayatımızı ve malımızı vatan için feda etmeliyiz. Uktub selâseten minel vezâifi ticâhel vatani. Ticah karşı, vatana karşı vazifelerimizden 3 tanesini say. Şurada vardı vatana karşı görevlerimizden. Biltizamil kavanini, daf'it daruriyi. Askerlik hizmeti sadece erkekler için olduğundan bayanları da kapsasın diye bunu almıyoruz. Vel amelu min eclil maslahatil vatani 3 tane vazifemizdir. İsterseniz himayetul bi'eti, çevreyi koruma vazifesinde alabilirsiniz. Ama ben vatan için çalışmayı alıyorum. Yani bunları da şuraya yazabilirsiniz. Bir sonraki yönerge kevin cümelen, cümle oluştur. Mustainen bil kelimati ma beynel kavseyni, parantez içinde verilen kelimelerden yardım alarak kema fil emsileti, örnekte verildiği gibi. Bakıyoruz. Kun, kuni, ol. Ayrıca kuni dediğine göre burada bayanı kastediyor. Saidetun, mutlu, hazinetun, hüzünlü. Kuni, ol, saideten, mutlu, mutlu ol. Dikkat etmeniz gereken bir diğer şey, şurada ötre tenvinler var. Şurada üstün tenvinlere dönüşmüş. Çünkü burada sıfat olarak kullanılmış. Kuni saideten, mutlu ol. Ve la tekuni. Şuradaki la olumsuzlaştırmış. Olma. Hazineten, hüzünlü, mutsuz, kederli. Hazine bu anlamlara geliyor. Kederli, üzgün, mutsuz. Mutsuz olma. Diğer kelimelere bakıyoruz. İzhebi, git, yine bayan. Karşımızdaki bayana söylüyor. Muhataba deniyor Arapçada. Karşımızda olan bayana, erkeğe muhatap deniyor. Beytun, ev, suk, çarşı. İzhebi, git. İlel beyti, eve. İzhebi ilel beyti, eve git. Ve la tezhebi, gitme. İle suqi, çarşıya. Şurada Üstüne döndü, tenvin üstün. Şurada esreye döndü. Sebebi de şu, harfi cer'in olması. Harfi cer kendisinden sonraki harfin son harekesine esre yapar. Yani esreli olmak zorunda. Eve git, çarşıya gitme. Kun, burada erkeği ifade ediyor. Ol, emir veriyor erkeğe. Salihan, iyi. Seyyiun, kötü. Kun muvatinen salihan, iyi vatandaş ol. Ve la tekun, olma. Muvatinen, vatandaş, seyyien, kötü. Kötü vatandaş olma, iyi vatandaş ol. Şimdi bizden istenen buralarda siz yapın diyor. Kuni, ol, yine bayana ifade ediyor. Müştehidetun, çalışkan, keslan, tembel. Öyleyse biz de şöyle yapıyoruz. Kuni müştehideten ve la tekuni keslaneten. Çalışkan ol, tembel olma demek oluyor bu. Kun, ol, erkeği ifade ediyor. Sadikun, doğru. Kâzibun, yalancı. Öyleyse şöyle diyoruz. Kun sadikan ve la tekun kâziben. Doğru ol, yalancı olma. Kuni, bayanı ifade ediyor. Ol demek. Sadikatun, doğru. Kâzibetun, yalancı. Cümle oluştururken kuni Sadikaten ve la tekuni kâzibeten. Kıza emir veriyor. Doğru ol. Yalancı olma. İzheb. Erkeğe emir veriyor. Git. Medresetun. Okul. Mekhe, kafe. Kahve içilen mekan anlamında kullanılıyor. İzheb ila medreseti ve la tezheb. Gitme. İlel mekhe. Şuraya yazalım. El mekhe. Okula git. Kafeye gitme. Böylece cümlelerimizi de oluşturduk. Yeni bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.